İşte arz etmek istediğim husus, bakanların seçimiyle ilgili kanunun değiştirilmesini gerektiren sebeplerden biridir. Efendiler, dört Eylül bin dokuz yüz yirmi tarihinde Tokat Milletvekili bulunan Nazım Bey, seksen dokuz oya karşı doksan sekiz oyla Meclisçe İçişleri Bakanlığı'na seçildi. Nazım Bey, dakika kaybetmeksizin büyük bir aceleyle bakanlık makamına gidip, daha sonra Bakanlar Kurulu Başkanı da olmam dolayısıyla beni ziyarete geldi. Ben Nazım Bey'i kabul etmedim. Yüce Meclis'in güvenini kazanarak seçilmiş bir bakanı kabul etmemekle yaptığım muamelenin mahiyet ve nezaketini elbette takdir ediyorum. Fakat memleketin büyük yararı beni bu yolda harekete mecbur tutuyordu. Elbette bu hareketimin sebebini açıklayıp ispat edeceğimden ve açıklayacağım noktanın Yüce Meclisçe'de önemli görüleceğinden eminim. Efendiler, meclis üyeleri arasından aykırı bir takım prensiplere eğilim gösterenler ortaya çıkmaya başlamıştı. Bunlardan biri olmak üzere Nazım Bey ve arkadaşları en çok dikkatimi çekmişti. Nazım Bey'in kendisinden daha Sivas Kongresi sıralarında aldığım safsatalarla dolu bazı mektuplarından ne zihniyet ve karakterde bir kimse olabileceğini anlamıştım. Nazım Bey, milletvekili olarak Ankara'ya geldikten sonra her gün yeni yeni siyasi faaliyetler gösteriyordu. Oluşmaya başlayan her siyasi grupla temas fırsatını kaçırmıyordu. Nazım Bey, bizzat veya dolaylı olarak yabancı çevrelerden bazılarıyla temas yolunu bulmuş, onlardan teşvik görmüş ve yardım imkanları da sağlamıştı. Bu zatın Halk İştirakiyum Fırkası diye gayri ciddi ve sırf kendisine çıkar sağlamak üzere bir parti kurma teşebbüsüne geçerek milliyetçiliğe aykırı faaliyet sevdasında bulunduğunu mutlaka duymuşsunuzdur. Bu zatın yabancı çevrelere casusluk ettiğine de asla şüphe etmiyordum. Nitekim daha sonra İstiklal Mahkemesi birçok gerçeği ortaya koymuştu. İşte efendiler, bu Nazım Bey kendisinin ve arkadaşlarının yaptığı sürekli propaganda sayesinde ve bize muhalefete hazırlananların milletin yüksek yararlarını unutarak yaptıkları yardımlarla İçişleri Bakanlığı'na geçirilmişti. Böylece Nazım Bey, hükümetin bütün iç idare makinesinin başında memleket ve millete değil, fakat paralı uşağı olduğu kimselerin isteklerinin gerçekleşmesine en büyük hizmeti yapabilecek duruma gelebilmişti. Elbette efendiler, buna asla razı olamazdım. Onun için İçişleri Bakanı Nazım Bey'i kabul etmedim ve istifaya mecbur ettim. Lüzum görüldüğü zaman da meclisteki gizli oturumda hakkındaki bilgi ve görüşlerimi açıkça söyledim.